Herkese merhaba. E-Devlet Hizmetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Sosyal Güvenlik Kurumu Tescil ve Hizmet Dökümü nedir? Bu belgeye hızlıca nasıl ulaşırsınız bunu anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce biz bu kanalda e-Devlet sistemi üzerinden sunulan hizmetlere en kısa yoldan nasıl ulaşırsınız bunları anlatmaya çalışıyoruz. Eğer videoyu izliyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve varsa sorularınız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hızlıca videoya geçelim. Sosyal Güvenlik Kurumu Tescil ve Hizmet Dökümü sizin bugüne kadar çalışma hayatınızda yatan primlerinizin gün sayısını, varsa Bağkur'unuzla alakalı yine oradaki prim gün sayınızı, yine Bağkur'la alakalı borcunuz varsa borcunuzu da görebileceğiniz bir sistem. Burada şirketlerin, çalıştığınız şirketlerin sizin adınıza söz verdiği gibi sigortanızı yapıyor mu, primlerinizi yatırıyor mu? Bunları da yine kontrol edebileceğiniz bir sistem. Mobil cep telefonunuzdan veya masaüstü bilgisayarınızdan E-Devlet'e girdiğinizde arama butonuna sadece S G K yazıyorsunuz. Burada çıkan S G K tescil ve hizmet dökümünü tıkladığınızda karşınıza açılan ekranın en üst kısmında barkodlu belge oluştur. Altında sizin bilgileriniz, onun altında da burada sigorta bilgileriniz yer alıyor. Burada dört A özel sektör çalışanlarını ilgilendiren kısım. Yani siz herhangi bir özel sektörde ünvanınız ne olursa olsun çalışıyorsanız sizin sigorta primleriniz buradan ödeniyor. dört B Bağkur diye tabir edilen sistem eskiden Bağkur'du. Devlet bunu S G K'da dört B ismiyle artık adlandırıyor. dört C'de memurların, kamu personellerinin sigortalandığı, primlerini buradan görebileceği sistem. Size hangisi uygunsa buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yine sayfanın altına doğru devam ettiğinizde burada e, sizin hangi iş yerine ne kadar çalıştınız, primleriniz yatıyor mu, Bağkurluysanız primlerinizi ödediniz mi, ne kadar borcunuz var, bunların detaylı şekilde gösterildiği sayfalara ulaşıyor olacaksınız. Burada eğer sizden bir kurum barkodlu belge istemişse, yani herhangi bir e, banka olabilir, ev alırken veya kredi çekerken bazen bankalar bu belgeleri isteyebiliyor. Yukarıda tek tuşla barkodlu belge oluştur kısmına tıkladığınızda direkt barkodlu belgeniz oluşturulup telefonunuza indiriliyor. Bunu bir yazıcı veya tarayıcı vasıtasıyla çıktısını alıp sizden talep eden kuruma verebilirsiniz. S G K hizmet dökümünüze bakmanız işte bu kadar basit. Videonun başında söylediğim gibi videoyu beğenmeyi, sorularınız varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.